Suyun akışını geciktirmemiz lazım. Ya da belli bir kontrol altında bunu gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü yağış gerçekleştiğinde biraz önceki bahsetmiştik. Toprak suyu doygun aldığında gerçekleşen yağışın tamamı neredeyse yüzey akışa geçiyor. Ve ana...
İlçemiz bildiğimiz üzere maalesef iki bin yirmi bir yılında e, iklim değişikliğinin meydana getirmiş olduğu bir sebepten dolayı bir afete uğradı. Bu bağlamda katılımcılarımızın e, yerinde uygulamalı olarak e, eğitimi görmesini istedik. E, yerinde yaşamış olduğu felaketi görmesini istedik. Bu bağlamda e, hayatını kaybeden ve e, bu afette zarar gören e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun ve başsağlığı diliyoruz.
Yani e, ağaçlar olduğundan belki çok anlaşılamıyor. Ağaçların olmadığı düşünüldüğünde burası gerçekten eğimi yüksek bir alan. Havzanın geneli de aslında bu şekilde.
Burada iklim değişikliğinin yangınlar, orman yangınları, meydana gelen seller, şu an Bozkurt'tayız. Ee, sizler de eminim ki bir sonraki görüntülerde paylaşacaksınızdır. Burada büyük bir afet oldu iki bin yirmi bir yılının Ağustos ayında. Ee, burada şunu söyleyebiliriz. İklimin, iklimle alakalı farkındalığın yüksek olması dünya üzerinde birçok insan için çok önem taşıyor. Yani iklim değişikliği dediğimiz zaman sadece kuraklığı düşünemeyiz.
Geciktirmesini sağlıyor. Tamamını depolama şansımız yok.
E, İklim varyasyonlarındaki değişimin insana ve doğaya olan etkilerinin e, tespiti, bunların yerinde gözlenmesiyle ilgili yapılan bu çalışmada e, kıymetli hocalarımız, e, proje ekibi bize çeşitli konularda eğitimler vermektedirler. E, proje yürütücümüz Özkan Evcim hocama çok teşekkür ediyorum burada. Bizleri bu projeye dahil etti, bu bizleri e, davet etti. E, burada iklim varyasyonlarındaki değişimin doğaya ve insana olan etkisinin e, en çok görüldüğü yerlerden bir tanesidir. Bozkurt ilçesindeyiz. iki bin yirmi bir yılında yaşanan sel felaketinde e, doğanın insana neler yapabileceğini, doğanın e, insana ya da insana ait faaliyetleri ne hale getirebileceğini gördük. E, burada bu tür afetlere karşı neler yapılabilir? E, afetler karşısında e, insanların nasıl tepkiler vermesi gerektiğiyle ilgili bazı görüşler gelişti. E, burada sel olayında, meydana gelen sel olayında yaşanan e, büyük afette nerelerin etkilendiği, bu havza boyunca selin nereden başladığı ile ilgili eğitimler devam etmekte.
Buradan denize git, denize git.